Bu sene e, arpa ve mercimek, e, buğday verimi çok güzel. Geçen senelere göre daha çok güzel. Çünkü geçen seneler buğday e, yağmur zamansız geliyordu ve e, verimde sıkıntı yaşıyorduk. Ama bu sene çok güzel bir verim elde ettik. Bizim araziler sulu olmadığı için sadece arpa, buğday, mercimek biçiyoruz. Bu sene de çok güzel bir yağış geldiğinden dolayı çok güzel bir verim alıyoruz inşallah.
Arpa ve buğday biçimine geldik. E, hayırlısıyla dört bin dönüm arazi önümüzde oldu. E, kazasız belasız olur inşallah. Geçen sene ve bu seneye karşı geçen sene yağmur olmadığı için bu sene e, yağmur bayağı var. E, ekin çok güzel, verimler gayet iyi. E, burası bittikten sonra başka bir e, ile gideceğiz. E, gittiğimde Van'a geçeceğiz. Hayırlısıyla orada devam edeceğiz burası bittikten sonra.